Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir şey yapacağım. Bugün bilgisayar masamı gösteriyorum sizlere. Yüzümü göstermeden bir kendimi göstereyim dedim. Bir de arkadaşlar yeni kıyafetime bakar mısınız? Bu yeni tulumum ve Minecraft karakterimle gerçekten birebir aynı kıyafet. Zaten buna bakarak tasarladım. Evet arkadaşlar, hazırsanız videomuza geçelim. Azıcık birazcık dağınık olabilir. Şunu da şuraya koy. <laughs> Azıcık dağınık olabilir. Masam şu şekilde duruyor arkadaşlar. İlk bakışta. Normalde masamı toplardım sizin için ama üşendim. Böylesini anlatayım. Bu normalde monitörüm Rampage, karışık bir ismi var. 34 inç. Açıklamaya zaten tüm bilgilerini yazmış olacağım. 34 inç bir bilgisayarım. Aslında bu kadar yüksekte değil ama ben geliyorum. Şu koltuğa oturuyorum abi. Yatar gibi oturduktan sonra şöylemsi bir bakış atıyoruz. Güzel oluyor. Bu arada büyük olması hem güzel yanları hem kötü yanları da var. Güzel yanları mesela nasıl söyleyeyim sizlere. Geniş ekran, televizyon yerinde alabilir ve ayrıyeten de oyunlarımda daha eğlenceli oluyor ama video çekerken çok sıkıntı oluyor. Çünkü benim 1080'e 570'e çekmem gerektiği için ki tam anlayamadık ki. Öyle bir şey de çekmem gerekiyor. Ondan sebep şu kadarını falan kullanabiliyorum Minecraft videosu çekerken. Neyse arkadaşlar, geleceğiz onlara. Devam edecek olursak burada bir tabletim var. Tableti yine koyuyorum. Bunu bazen ikinci monitör olarak kullanıyorum. Bazen de alttan video açıp üstten oyun oynuyorum. Bunun arkasındaki bir tutacak değil arkadaşlar. Eski mikrofonum. BİM'den almıştım. Tutacak görevi de görüyor. Zaten bunu şu anda kullanmıyorum. Şu anda kulaklığımın mikrofonunu kullanıyorum arkadaşlar. Bu arada şu klavye var ya abi. Bu klavyeyi kesinlikle tavsiye ediyorum. Hele hele mini seviyorsanız. Hatırladığım kadarıyla Rampage W Grande arkadaşlar, öyle biliyorum. Şu şekilde bir sürü renk şeyi özelliği. Benim şansım. Pardon, ışığını açacağız. Şu şekilde bir sürü renk şeyi mevcut. Bakın bir sürü var. Gerçekten tavsiye ediyorum. Detaylı videoları bunların var. Bence aratıp bakın. Ben dikkatlice baktım ve aldım. Burada çoğu kişinin kullandığı SteelSeries Rival 3'ümüz var. Bunu çoğu YouTuber kullanıyor ve ben de bunu severek aldım ve gerçekten çok iyi. Ve her şeyin neredeyse RGB bak.
Şurası bile RGB, öyle söyleyeyim sizlere. Görebildiyseniz, göremedim. Burada bir tanecik McQueen'li bir bardağım var. Bu niye var diyeceksiniz. İçi de bomboş. Burada şöyle bir şey var. Bunun içine su dolduruyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Böyle koyuyorsunuz. Sonra su dolduruyorsunuz da ben doldurabileceğim. Bekle. Geliyor işte. Bardak. Öyle şeyler işte. Burada bir tane bir kutup ayımız var. Biliyorsunuz kafadar ayılardan. Burada bunun içinde benim şeylerim var arkadaşlar. Kablo tutacak, karışıklığı engelleyici falan. Bir de bazı kablolar var. Şöyle kapatıp koyalım. Şurada böyle güzel bir JBL kulaklığımız var. Ben niye üste geçtim aşağıyı bitirmeden ya? Burada bir tane daha kulaklığımız var. Güzel ses veriyor. Ve ayrıca de şu mikrofon çok iyi bence bana göre. Yani şundan iyidir. Bim'den aldım. Şundan iyidir. Devam edelim. Başka ne var lan? Ha, daha bir sürü şey var ya. Şurada bak. Şurada. Bak. Burada bir tane hoparlörümüz var. Bir tane de şurada var. Aa, bu da çok iyi ses veriyor. Yani bildiğiniz eve ses sistemi bağlatmış gibi evin her yerinde ses duyabiliyorum. Evet. Sonra şunu çekecek olursak. Bunun arkasında şu şekilde bir önceki videolarımızdan ekrana koyarım. Logitech'in kolu var. Gerçekten çok iyi bir kol bu da. Tavsiye ederim. 1000 lira mı? Bir de arkada arkadaşlarımla falan PES oynamak için güzel değil. Dandikimsinden ama kullanılabilecek bir kolumuz daha var. Devam edelim. Şuraya dağıtma. Şunu çok zor koyuyoruz zaten. Abi şunları arkaya. Dağıt ekrana gelsin. <laughs>
Tabii efendim.
Neyse, devam edelim. Masamızda başka ne var? Şarj var tablet için. Bu var, bu ne lan? Burada bir tane ekranımı temizliyorum. Sonra aşağı inelim bence artık. İnek mi? İnelim. İnelim. Sonra bir şey daha göstereceğim. Burada bundan var. Ellerinizden öper. İsmi yok. Çünkü o bir ayıcık. Ayıcık değil lan. Köpek lan bu. Kötü değil. Çok iyi. Acaba çok iyi. Kasma yok. 120 FPS alıyorum. Minecraft'tan. Valorant'tan oynamıyorum ama ondan da 500 FPS mi ne alıyorum. ChatGPT'den baktım. Şu şekilde RTX 4060'ımız var. 16 GB RAM. Bir şeyler bir şeyler tam bilmiyorum. Devam edecek olursak kasamız neymiş? Kasa yazmaz ki. Ha, Frisbee. Bu da bilindik marka diye biliyorum. Oğlum gözükmüyor ki.
Frisbee görüyorsunuz mu? Bence görüyorsunuz. Frisbee yazıyor işte ya. Neyi görmeniz gerekiyor abi? Oğlum ne oluyor lan? Bu niye böyle yaklaştı lan? Ha doğru, böyle yapacağız değil mi? Ha. Tamam, devam edelim. Ha, ışık verip buradan şey yapabiliriz. Bir saniye. Abi bunu niye bu kadar zor yapmak zorundasınız ya? Ha. Frisbee yazıyor işte burada, anlayın siz. Grab'ta mı neydi bu? Hayır. Zotac Gaming'miş. Biraz bulanık olabilir. Özür diliyorum. Sonra çekmecemi açıyorum. Bu çekmecede ne var? Bir Mi Band'imiz var. Pil. Niye diye soracaksanız göstereceğim. Sonra devam edeceksek. Burada bir klavye var. Buna video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Şu şekilde yarım bir kol. Burada Dandy yönetinden bir şey. Ya, garip bir şeyler. Ha, burada bir kulaklığımız var. Burası dolu valla. Bak şu var ya. Bunu alıyorsun. Buna bağlıyorsun. Bildiğin artık ne yapıyorsan yap abi şeyle. Mouse'la. Başka bu Bedwars içinde çok kullanmadım. Niye burada? Sonra şimdi ben size dedim yani o pil ne işe yarıyor? Bakın burada ne var? LED var. Sonra şurada da böyle bir şey var arkadaşlar. Bunu kendim bantladım. 5 saat uğraştım bak. Şuradan gidiyor bak bak bak. Abi netlesen. Netlesene lan. Heh. Bak şöyle şöyle. Bayağı gidiyor bildiğiniz. Su burada ya. Buradan geliyorsun. Düğmeye basıyorsun ve şunu görüyorsun abi. Gecenin daha güzel duruyor da şimdi güzel durmadı. Bitti. Oğlum bende çok bir şey yokmuş lan. Dur bir saniye. Başka ne var? Oğlum bende hiçbir şey yok. Bir tane bundan var. Saatte 3'ü bu geçiyor. Oğlum hesaplayamıyorum lan. Bir tane bundan var. Daha da bir şey yok aminim. Burada eski karakterim var. Eski dediğimde bir iki hafta önce ya. Uf, ne eskisi. Kendi kapandı, ben dokunmadım. Bak şunu böyle yapıyorsun, basıyorsun. Açıl. Bak gördünüz mü? Bunda tasarladığım en iyi kapak resmi bu arada. Çok iyi tasarladığımı düşünüyorum. Yakında bu gelecek. Kanalda takipte kalın. Aa, 65 izlenmiş lan, yalancı. Valla 65 izlenmiş. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Oğlum diyesim de yok. Kaçıyoruz ki ya.
Tabii efendim.